Sıva, file, sıva uygulaması. Dübelleme işlemi, levha yüzey bozukluklarının zımparalanması ve köşe profillere uygulaması biten cephelerde, hazırlanmış Ekselans Enerji ısı yalıtım sıva uygulaması arasında donatı filesi kalacak şekilde iki kat olarak uygulanmalıdır. 4 mm kalınlıkta uygulanan Ekselans Enerji ısı yalıtım sıvasının ilk katı levha üzerine 2,5-3 mm kalınlıkta uygulandıktan sonra donatı filesi bu sıvanın üzerine gerilir ve çelik mala yardımıyla donatı filesi sıva yüzeyine tutturulur. Donatı filesi uygulamasında düşey ya da yatay file birleşimlerinde 10'ar santim bindirme yapılmasına ve filenin yüzeye yakın bırakılmasına azami dikkat edilmelidir. Yukarıdan aşağıya yapılan file uygulamasında yukarıdan gelen filenin altta kalan filenin 10 santim üstüne gerilmesine dikkat edilmelidir. Bu uygulamayla yüzeydeki gerilimleri ve oluşabilecek çatlamaları engelleyecek bir sıva tabakası elde edilmiş olacaktır. Ekselans Enerji donatı file uygulaması bitmiş olan ilk kat sıva kurumadan, ikinci kat sıva tabakası 1-1,5 mm kalınlığında filenin üzerine uygulanmalıdır.